Aşkım, Karadeniz yöresine özgü böyle siron diye bir tarif varmış. Bunu bir deneyelim mi?
Deneyelim. Tarifimiz hazır.
Of diyorum var ya.
Kastamonu'nun tritine benziyor bence.
Evet, genelde Karadeniz bölgesinde yapıldı yazıyor ama şey de yazıyor.
Evet.
Bingöl, Erzurum'da da yapıldı yazıyor. Aslında Erzurum tam böyle bir hani Artvin'den sonra başlıyor.
Sınırda gibi. Aynen.
Ama Bingöl ne alaka? Araya nasıl sıkıştı? <laughs> Bingöl çık aradan.
Karadeniz'e özgü değil mi sadece? Yani böyle doğu taraflarında da yapılıyor mu? Bilenler yorumlara yazsınlar.
Siron bir de Silor deniyormuş. İki isim varmış bunun.
Evet.
Haydi bakalım.
<laughs>
Çok iyi. Tritle yarıştırılamayacak kadar iyi.
Bu bayağı güzel.
Bence var ya, Karadeniz'de böyle tridi bilen birisi Kayseri'ye gitti, yağlamayı gördü. Dedi ki ulan bunu ben tritle birleştireyim, böyle ikisini bir araya getirip bir şey yapayım. Tam ikisinin ortasında çok lezzetli bir şey olmuş yani. 10 üzerinden yıldız 10.
Yıldız Don.